Selamun aleyküm. 6. Fatih Sultan 2, Mehmet 2'ler. Bugün dinlemek istemesen, iz bile silah zoru olmadan anımı dinleyeceksiniz. Ben gün Adana'ya gidek mi dinlerken, arabada kazık gibi oturmuş okula gidiyordum. Sonra sıkıldım, kap felene yapmaya başladım. Ama bundan sonra naneyi höpleteyim kısım geliyor. Sonra ben bilmeden çekmez miyim? Orta parmak ve kapak yapmayı öğrenip anlamını bilmediğim için babama göstermez miyim? Babam seni okulda döverler, yapma çok ayıp dedi, ben de teme teme demez miyim? Neyse sonra ben gittim sınıfa, döverler mi diye orta parmak ve kapak çekmez miyim? Müdür yardımcısı görüp müdüre götürmez mi? Müdürüm canımın içi benim ceneme hocama demez mi? Birinci sınıf çocuğu çok terbiyesiz, ne biçim birinci sınıf bu. Sonra 2 ay falan geçti. Hoca tahtayı sildi diye ona sıranın altından ve orta parmak çektim ceneme hocam aldı yine müdüre götürdü. Sonra 1 milyon ton laf işittim ve gittim. Ama hala kimsenin bundan haberi yok.
Mutlu son.